Efendim reklamların arkasından tekrar beraberiz. Bircan sürekli reklam arası güldü. Neye güldüğünü açıklar inşallah.
Evet, çok komik şeyler oldu reklam arasında. <laughs>
<laughs> Ne oldu?
Çok tatlı.
Aa, peki NASA'nın keşif aracı var biliyorsun, InSight adını verilen. InSight adı InSight.
Tamam.
Gitti Mars'a.
Ama biz <laughs> burada kimleri konuşuyoruz?
Ama biz
<laughs>
<laughs> ay bu var ya fena kaşındırdı. Ya onunla ilgili valla.
Aa, daha da kaşıyamayacağım.
Peki bir şey söyleyeceğim Bircan. Mars'a yerleşmeyi düşünür müsün?
<laughs> Mars uzak olabilir mi şöyle Muğla'ya falan yani.
<laughs>
<laughs>
Ay 7 yıl sonra bu gerçekleşecek biliyorsun ama şöyle bir şey varmış. Açıklama yapıldı dün. Dün herkesin gündeminde bu vardı. Hani boşanmayı bilmem neye geç, Mars konuşuluyordu. <laughs> Mars'a gidiyorsun. Orada yani nefes almaktan daha çok nefes al...
AVM var mı AVM?
Ya yok daha. Orada yaşama mücadelesi vereceksin.
Bana bak, bu sorumu ciddiye alıyorlarmış mesela.
<laughs>
Nasıl AVM var mı dedi. Bak, yaşayacağım yerde AVM şart.
He. Bir de
Bir tane B ile başlayan marka var ya, o olmadan yaşayamam.
aman tamam neyse ben Ata Demirer'e geçiyorum, vazgeçtim.
Ata Demirer'e geç, Mars'ı boş ver.
Yani Mars bizim neyimize şu masada konuşmak.
Ha.
Dünya konuşuyor, biz Ata Demirer'den devam edelim.
Ama Ata da çok tatlı ya.
Çok çok.
Düşmeyeydi.
Ay düşmeyi de iyiydi.
O yerim bunun düşmüşü çok tatlı.
Recep İvedik hakkında olay sözler söylemiş. Ya ben buna inanamadım. Gerçekten söyledim. Ata'nın da yeni filmi.
Şahan hakkında mı, Recep İvedik hakkında mı?
Recep demek Şahan demek.
Önemli. Hayır.
Peki sözleri bir...
Filmi eleştirebilir ama Şahan eleştiremez bence.
Yani film de Şahan demek. Yani Şahan yapıyor o filmi. Yani Recep İvedik bir karakter.
Üzerine alınabilir ama.
Hani gidip de cevap veremez o karakter.
Evet ama mesela Recep İvedik karakterinin çok kaba olduğunu düşünüyorum. Bu filmin çok absürt olduğunu düşünüyorum der ama başka, Şahan'a bir şey söylemesi başka bir şey.
Tamam. Ne söylediğini söylüyorum. Diyor ki Ata Demirer şunu söylüyor.
Bakalım.
İnsanların irite olduğu şeylerin şakasını yapmam. Dışkı şakaları, burun karıştırma, gaz çıkarma, kim aklına geliyor? Recep İvedik gibi kaba komedinin alanına giren her şeyden uzak duruyorum. Karşımdakini aşağılayarak kaba mizah yapmayı hiç sevmiyorum diyor.
Ya.
Şahan da buna yanıt veriyor. Diyor ki Ata ile polemiğe girmeyeceğim. Şansı bol, yolu açık olsun. Yeni filminin gişesi bol olsun diyor. Ne diyor? Beni reklam...
Reklam yapma diyor.
Evet. Peki herkesin... Tamam Recep İvedik diye bir karakter var. Ben de çok gülmüyorum, ölmüyorum da ama çok seven bir kitlesi var.
Var.
Milyonlar izlemiş artık.
Var.
Bir saygı duymak da maalesef gerekmiyor mu arkadaşlar yani?
6'lar, 7 milyonlar. Zaten Ata'nın bu açıklamasında bir saygısızlık yok. Ben tercih etmiyorum diyor.
Ya ben tercih etmiyorum diyor ama ben Ata'ya yakıştırmadım.
Bir şey diyemeyiz. Aa.
Filmi vizyona girecek. Şimdi durup dururken hani şimdi gerek var mı?
Hedefim sensin.
Yani ben bununla...
Şimdi gerek var asıl.
Hayır. Ya tabii ki hani normal ihtiyacı olanlar için gerek var ama Ata Demirer'in ihtiyacı yok reklama. Çıkar dersin ki biz böyle komedi yaptık arkadaşlar. Biz bunu yapmadık değil de biz bunu yaptık dersin. Daha mantıklı geliyor bana. Ata'ya yakışan o geliyor ama Her önüne çıkan ki çok değer verdiğim isimler var yani. O kadar büyük isimler var ki. Şahan şöyle, Bağan şöyle bilmem ne demenin de alemi yok ki. Onu da seven bir kitle var. Saygı duyup geçeceksin. Kendi yaptığın işe bakacaksın gibi geliyor bana.
Herkesin alıcısı başka Ece. Yani bir de kimse kimseye silah zoruyla gişede bilet aldırmıyor.
Evet.
Kimse kimseye benim filmime şöyle giderseniz böyle indirim var falan demiyor. O kadar açık bir pazar ki, o kadar açık bir tekel ki. O yüzden bu işi yapabileceğimiz şey belli. Ben ya Şahan'a giderim ya Ata'ya giderim. Ben var ya ikisine birden giderim, ikisini de severim falan. O yüzden bu tarz polemikler evet yersiz ama zamanlaması doğru.
Doğru zamanlaması. Ama şöyle de bir şey var. Mesela Şahan'a böyle bir laf edince bak bunları yapmıyorum. İnsanların irite olduğu şeylerin şakasını yapmam.
Yapma.
İşte dışkı şakaları, burun karıştırma. Aslında bunu izleyenlere laf ediyor Şahan'dan daha çok. Çünkü ne diyoruz mesela?
Ben tercih etmem bunu.
Bilmem nenin bu kadar diyoruz takipçisi var. Ay ne kadar çok takip ediliyor. Şöyle kötü, böyle kötü. Takip edenlerin hiç mi suçu yok? Siz 2.8 milyon, 2.9 milyon bunu takip ederken 200-300 bin like'lar yaparken iyi hoş da yok yuva dağıttı, yok şunu yaptı. O zaman bunu eleştirmeye de hakkımız olmuyor bizim.
Çok haklısın. Bu dedim ya, adam açmış pazarını. Sen oradan alışverişe geleceksen, onun vitrine geleceksen bu senin sorunun.
Evet.
Bu tam anlamıyla komplike bir suç. Yani bir suç varsa ortada. Hani o sen sosyal medya fenomenlerinden bahsettin biraz önce değil mi? Mesela o kadar takipçisi var ama biz yapıyoruz bunları.
Mesela biz burada eleştirmedik mi şimdi? Kerimcan Durmaz'ın işte Danla Bilic'in ettiği küfürler külliyeye kadar gitti biliyorsun şikayetler şu an.
Gitti. Evet, gitti.
Ne olacağı belli değil Enes Batur olayları.
Ama takip edenlerin
Ama bakıyorsun ki arkadaş çok takipçisi var. Çok like alıyor. Bir tane fotoğraf. Ben bir tane fotoğraf koyuyorum 30 binde. Onlar bir tane fotoğraf koyuyor.
150 bin falan.
Benden daha az takipçisi var. 150-200 bin like alıyor.
Evet, enteresan.
Bu arz talep meselesi. Ve evet ben rahatsız oluyorum bazı şeylerden ama talep var. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Şimdi Recep İvedik'te de aynı şey.
Hedefim sensin. Ne kadar izlenir?
Ata Demirer çok seviliyor.
Evet, 1 milyonu geçer.
Müslüm Gürses kaç olmuştu? 6 milyon oldu galiba o. Kaç? 5 milyon mu? Tam netine birazdan bakalım.
Muazzam.
Hangi filmi? Ata Demirer'in filmini bir fragmanı. Hangisi komik? Tamam değerlendirelim. Değerlendiren değerlendirmiş. Recep İvedik 5.
Bir şey söyleyeceğim. Çok izlenmek çok komik olduğu anlamına gelmez ki. Talep başka bir şey. Gülmeye gitmiyor olabilir, izlemeye gitmiyor. Ya
Recep İvedik'te gülmeye gitmeyeceksin, ağlamaya mı gidiyorsun?
Şahan'ı çok seviyor olabilir. Şahan'a destek olmak istiyor olabilir.
Niye? Ne kadar seversen sev baş karakter. Konu seni sarmadıktan sonra gitmezsin ki.
Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Bir konu yok ki absürt komik. Ya bildiğin komik hikayeler var yani küçük küçük.
Evet.
Adam öyle çat çut vuruyor evde herkese.
Peki bir
Ben seviyorum.
kaç? 5 milyon 56.550. 5 milyon.
5 milyonu geçti.
Müslüm Gürses hayırlı olsun Mustafa Uslu'ya.
Müslüm. Şahan'ın yeni filmi ne zaman?
Şahan'ın yeni filmi de en son şeylerde bıraktık biz onu.
Kaçırılıyordu falan en son.
Bursa'da Kızılderililer vardı.
O. Evet.
Bakalım Recep İvedik 5'i mi bir hatırlayalım? Hadi.
Hatırlayalım. Hadi.
Ha, bu bayağı film yani, fragman değil yani.
<laughs> Ece çok tatlısın ya.
Aa, ne aklıma geldi biliyor musun? Recep İvedik 1 çekilirken Antalya'da galiba çekiliyordu.
Evet.
O sıradaki kız arkadaşı, ben yeni evlenmiştim, yemek programına başlamıştım. Bana konuktu. Ve Şahan'ın bu hallerini gösteriyordu işte, kıllar çıkmış falan, ayı falan yapmıştık, nasıl bir karakter diye. Eğer bu karakter tutmazsa, bu film tutmazsa Kanada'ya yerleşiyoruz demişti bana.
Aa!
Evet, bu film tuttu.
Merve mi?
Hayır, Doğa.
Ha, Doğa.
Bu film tuttu. Onlar ayrıldı. Doğa şu an çok mutlu bir evliliği var, çocukları oldu.
Çocukları var.
Şahan çok mutlu bir evliliği var, çocukları oldu.
Çocukları var. İşte kısmet.
Yani ne kadar enteresan değil mi? Biz plan yapsak da Allah ne derse o yani.
Kader başka bir şey söylüyor. Ay evet ya.
Çok acayip. Bak bu film tutmazsa biz Kanada'ya yerleşiyoruz demişler.
İyi ki de tuttu mu acaba? Yani Kanada'ya yerleşip ne yapacaksınız?
Evet, tuttu.
Sizden mahrum kalacaktık falan.
Ya.
İkisine de selamlar olsun.
Aynen öyle. İkisi de çok mutlu olsun. Müslüm Gürses'in ne kadar oldu?
<laughs> Hala artıyor dolar gibi.
Hala oradayım.
<laughs>
<laughs> 67 milyon.
Ne o?
473'ü de söylemeyelim Bilal. 67 milyon hasılat.
Oy maşallah.
Yani buradan Muhterem Nur'un alacağı para diye.
Evet.
<laughs> Sus.
67 milyon hasılat. Ama tabii bunun bir yüzdesi var bir şey.
67 milyon hasılat. Ne kadar kalır şeye?
%30'unu alıyorlardı.
%30'unu alıyorlar. Bize bak.
Yani 30 milyon.
Zenginin malı züğürdün çenesi.
30 milyon falan.
Evet, bir dakika hesaplıyor Bilal. Kaç?
Ay çok hesaplama.
Dağıtımcı, yapımcı, sinemacı.
O %30'unu hesapla işte.
Üçe bölünüyormuş. Sonra da işte öyle devam edecek. Peki Ata Demirer'in fragmanı var mı? Çok merak ettim onu. Onu da verelim. Ne düştü oraya? Ne düştü?
Survivor burası şu an.
Ne düştü?
Korkunç bir şey düştü aşağıya ve içeri doğru sana doğru geliyor bebeğim.
Ya, şaka yapıyorsun sen.
Valla geliyor şu an. Böyle acayip bir şey düştü yani.
Ya ben korkmam. Bana bir şey olmaz. Örümcek düştü.
Şu kadar.
Peki o zaman bir Ata Demirer'i izleyelim biz de bakalım.
Aha.
Sağlığı nasıl hayvanın? Ne olur gişesi diyorsun?
1 milyonu geçer.
Recep İvedik de 6 Safari'de geçiyormuş.
Evet.
8 milyon gişe bekleniyormuş onda da.
Ama normal çünkü 5'te 7'yi geçti.
Evet, göreceğiz bakalım.
Normal ve özledik. Ama bu 1 milyonu geçer. 1,5'u falan bulur diye düşünüyorum.
Yine muhtemelen BKM'dir. Tebrik ediyoruz, sevgilerimizi yolluyoruz Ata Demirer'e.
BKM. Sevgilerimizi yolluyoruz. Çok seviyorum ben Atay'ı.
Oy, peki.
Çok çok.